Dostlarım selamlar. Bugün yine yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün koronavirüsü bölüm altıyı çekiyoruz. Gündem koronavirüsü. Arkadaşlar uzun saçlı çekiyordum. İlk kez kısa saçlı halimde çekiyorum. Bakın ben saç değişimi yaşadım bu sürede. Bir yıl oldu. Okulların şu an açılmasını konuşuyoruz. Sahaların açılmasını konuşacağız. Ve hala bu korona illeti gitmediği için ben bu videoyu çekiyorum. Her seferinde bir daha çekmeyi diyorum ve bu e, uzuyor, bu süreç uzuyor arkadaşlar. Artık inşallah Allah'ın izniyle artık bu illetten kurtulmamız gerek. Aşı falan bulundu biliyorum ama yani bu illetin tamamen bitmesi yani o kadar rahatlatacak ki bize. Hala kırmızı olan bölgelerimiz var. Bu bölgelerde yasaklar devam ediyor, açılmıyor. Ha, okullardan tut kafelerine falan hiçbir şey açılmıyor. O yüzden dolayı da arkadaşlar yani ben benim kafamda artık bullak oldu, hepimizin olmuştur. Hepimiz evde durmaktan bunaldık arkadaşlar. Neyse evet. Geçiyorum arkadaşlar videomuza. Videomuzdan önce hemen bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar benim bir önceki videom birazcık beklentinin altında izlenmiş. Serideki diğer videolara göre çok çok az izlenmiş. Kanalımıza yakışmayan bir izlenme. Ee, beni birazcık üzdü. Yo sorun değil ama yani beni birazcık üzdü mü üzdü. Bu gerçek bir şey. Ben burada yok çok <laughs> sevindim desem yalan olur. Ee, sizlerden ricam e, bu video desteğinizi gösterip ve yani go, gol diyecektim pardon, like tuşuna basıp ve yorum atmanız benim için bu video önerilenlere çıkması için çok önemli. Yani bu videoyu da yeni kişiler görürse de abone olması ve zilleri açması benim için çok önemli. Evet, köpeğin sesini duyuyorsanız bugün ilk kere video çektim. Bakın iki kere stok yapabiliyorum bazen. İkisini bakın hiçbir zaman avlamadı. Tam videoya girdiğim an ikisini de havladı. Ya benim de şansım bu arkadaşlar. Neyse ben devam ediyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur sesten. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bazı açıklamalar oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bazı yaptığı açıklamalar oldu arkadaşlar. E, hepiniz biliyorsunuz ki bir harita çıktı. E, sarı yerler vardı, orta yerler vardı, mavi yerler vardı, bir de kırmızı yerler vardı. Mavi yerler en güvenli yerlerdi arkadaşlar. Sarı yerler e, ortaydı. Yani yok. Yani nasıl diyeyim? A, yani en güvenli mavi yerler. Sonra sarı yerler. Sonra or, e, orta yerler diyorum. Turuncu yerler. Sonra da e, Bu neydi adı onun? Hı. Kırmızı yerler. Şimdi mavi hiç yok. Yani, yani çok az. Sarı orta, turuncu yüksek, kırmızı da çok yüksek arkadaşlar. Yani şimdi kırmızıda ve turuncuda olan yerlerde okullar açılmayacak. Yani aynı uzaktan eğitime devam. Ama sınavları bana soruyorsanız arkadaşlar, sınavlar olacak tabii ki de. Bu sınavlardan bizim kurtulma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Sınavlar tabii ki de olacak. Evet, okulların açılma ihtimali yani bildiğin yani bildiğin resmi bir şeyle geldi. Sarı ve mavi yerlerde açılacak. Sarı ve mavi yerlere bakarsak Ankara var burada. Ee, Karadeniz bölgesi birazcık kıpkırmızı. Benim de memleketim Trabzon birazcık öyle. Orada birazcık sıkıntı var. Allah yardımcısı olsun herkesin. Ee, ben Ankara'da yaşıyorum ama Ankara sarı oldu. Benim de okullarım açılacak. Sizde durumlar nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, belirtebilirsiniz. Sizde durumlar nasıldır? Ee, umarım iyidir diyorum arkadaşlar. Çünkü artık herkes bir şekilde açılmasını istiyordur. Yani bir şekilde her şeyin normalleşme sürecine girmemiz için tüm dünya olarak. Evet, belki e, istemeyenler hala var mıdır? Vardır arkadaşlar. Okulların bu dönemde açılmasını saçma bulanlar da var. Çünkü bir anket görmüşüm Instagram'da ve çoğu kişi, yani bayağı yüksek bir kişi okullar kapansın, açılmasın anlamında basmıştı. Ben bu beni birazcık şaşırttı. Yani herkes bu açısın açısın artık evdeki yaşamlarına adaptasyon uydurabildikleri için bence artık kafa da yedikleri için herkes artık bu düşünce içine girmeye başladı yavaştan. Ama tabii ki yine e, her şey düzene girdiği zaman herkes bu hayatı iyi ki dönmüşler. Şimdi okullar birazcık daha şey ama şimdi insan artık bir hava alası geliyor. Bunu aldık arkadaşlar. Artık bir hava alalım, kurtulalım diyor. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar kurtulmamız için de bu okulların artık açılması lazım. Bana soruyorsanız ben bakın tüm korona videolarımı izlerseniz belki diyorumdur ama ben okulların açılmasından yana bir insan değildim. Hiçbir zamanda değilim. Kapalı olsun, bu şekilde iyi falan falan filan. Ama cidden artık bir yıl oldu arkadaşlar. Bir yıl oldu. Ve bu bir yılda artık biz de rahatlamak istiyoruz. Artık bu da ve benim fut, futbolun kapanması demek, benim gittiğim futbol okulun kapanması demek, benim hayalimlerimden biri de çok büyük bir hayalim. Futbolcu olmak, ben burada bunu söylüyorum. Yani futbol kapanırsa ben burada, yani okul kapanırsa futbol da kapanıyor. Niye? Çünkü yasak gelmiş oluyor. Okul o zaman niye okul açılmıyor diyorlar. Şimdi o yüzden futbol kapanınca ben ne zamandır antrenmana gidiyordum, gidemiyordum. Şimdi antrenmanlar başladığı için futbol için her şeyi göze alırım. O yüzden futbol açılacaksa okul da açılsın.
Ama okul kapanınca futbol kapanıyorsa okul açık tutulsun. Benim için futbol çok bir ayrı yeri var. O yüzden dolayı da benim gittiğim kursta, yani kurs demeyelim, takımım da kulübüm de e, yasak olduğundan açamamıştık ve şimdi geri başlıyoruz. İnşallah en iyi şekilde olur e, diyorum. Çünkü halı sahalar bildiğiniz üzere açılıyor arkadaşlar. E, yedi ve dokuz, sabah dokuz akşam yedi diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum ya? Galiba öyle bir şey biliyorum ben arkadaşlar. Birçok kişi üzülmüş. Gece saha yapanlar, Allah'tan benim ee, şey antrenman saatlerim öğlen olduğu için ben öyle bir sıkıntı yaşamayacağım. Ee, o yüzden sıkıntı yok. Ben çok sevindim buna. Yani bir de bizim adımıza yirmi yaş altılara yasak kalktı. dörde kadar vardı artık. Daha çok rahatız ve kafe ve restoranlarda biliyorsunuz yüzde ellilik bir oranla alım olacak. Bu da beni çok rahatlatan mevzulardan bir tanesi arkadaşlar. Yani, yani normalleşmeye birazcık daha dönüyor buralar. Ama kırmızı ve turuncu yerlere Allah yardımcılığı olsun. Onlar hala devam bu hayata. Sınav onlar da girecek ama onlar uzaktan eğitimle birlikte girecek. Zor tabi biliyorum. Belki onlara şey oluyor falan. Değişik bir sistem. Benim de kafam karıştı ama bilmiyorum hiçbir şey. Umarım en iyi şekilde atlatırız arkadaşlar. Umarım herkesin gönlü olabilir diyeceğim ama sen en iyi işini yapıyorsan bile kimsenin, herkesin o kadar gönlünü yapamazsın. Bu bir gerçek arkadaşlar. Ee, yani benim bunu demekten başka seçeneğim yok. Yani inşallah bu eski hayata döneriz. Ben çünkü futbolu aşırı fazla özledim. Futbolun yokluğunu sen gidince anlıyorsun. Dostum sen de futbol seviyorsan veya başka bir spor seviyorsan onu yapamamanın duygusunu sen de biliyorsundur. O yüzden çok kötü bir his ve bunu özlüyorsun ve bunun geri dönmesini istiyorsun. Okul anlamında da düşüncelerim, yani belki bir birazcık daha okula gitmek belki güzel olabilir diyorum. Açılması iyi olabilir diye düşünüyorum birazcık daha. Ve e, fikir değişimi yaşamış olabilirim diyorum. Evet, koronavirüs gündem altıyı da çektim arkadaşlar. yediyi umarım artık çekmeyiz. E, çünkü yedide artık normalleşme süreçleri derim, geçerim inşallah diyorum. Ve yedi son olur uğurlu rakamı. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bu videomda dediğim gibi sizlere e, bu halı sahaların açılması falan, yani okulların açılması, bunlardan bahsettik. Artık normalleşme sürecine mi giriyoruz? Bunlardan bahsettik. Sizi, seni seviyorum dostum. Kendine dikkat et. Bu seriye destek ol ve benim bu seriye destek ol. Evet, destek ol, daha fazlası gelsin diyemiyorum ama destek olsan beni çok mutlu edersin. Daha fazlası gelsin demek yani koronavirüs artsın demektir. Ben bunu diyemem. Seni seviyorum tekrardan dostum. Kendine dikkat et. Birazcık aktif olamadıysam kusuruma bakmayın.
Sizleri, seni de seviyorum. Herkesi seviyorum. Bu videoyu izlemiş son dakikaya kadar gelmiş sen adamsın. Seni çok seviyorum. Kendine dikkat ediyorsun dostum. Allah'a emanet. Ben gidiyorum ama geri döneceğim. Her gün, her hafta beş video atıyoruz. Sen de bunları kaçırma, bize ortak ol. Artık yenilenme sürecindeyiz. Biz de sıfırdan başlıyoruz. Seni tekrardan seviyorum. Kendine dikkat et. Koronaya yakalanma gerekiyorsa bu bunu atlatalım artık. Yeter.